yüzde yetmiş beşe varan Mega Mart indirimleri başladı. Biz de üç bin yedi yüz yirmi beş öğeden dört yüz lira altı olan en iyi seçimlerimizi sizler için derledik. Bu fırsatları arkadaşlarıyla değerlendirmek isteyenler için Mortal Kombat on bir sadece otuz dört lira doksan kuruşa, Injustice iki yüz otuz dokuz lira seksen kuruşa ve Warhammer Vermintide iki ise iki yüz dokuz lira seksen kuruşa kaçırılmaması gereken fırsatlardan birkaçı. Bu hafta sonunda bir maraton arayışında olanlar için Resident Evil iki ve Resident Evil üç her biri üç yüz kırk dokuz lira yetmiş beş kuruşa, Resident Evil yedi iki yüz yetmiş dokuz lira altmış kuruşa ve God of War üç yüz kırk dokuz lira elli kuruşa sizlerle. Son olarak nostalji severler içinse Crash Team Racing Nitro Fueled ve Spyro üçlemesi oyun paketi sadece yüz elli lira on beş kuruşa sizler için. Eğer ekranda görmüş olduğunuz bu oyunlar arasında kararsız kalanlardansanız PlayStation Plus Extra aboneliğine sahip olarak ek bir ücret ödemeden hepsini ücretsiz olarak oynayabilirsiniz. Senin Mega Mart indirimlerinden aldığın oyunlar neler? Yorumlara bekliyoruz. En son paylaştığımız yirmi beş yıl yaşlı hissettiren dünyanın en çok satan oyun konsoluyla ilgili videomuza da göz atmayı sakın unutma. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın, hoşça kalın.